Merhaba, herkese iyi haftalar, iyi çalışmalar diliyorum. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum. Bugün 3 soruda bir DUS'un ikinci serisiyle birlikteyiz tekrardan. Çok fazla vakit kaybetmeden slaytları ilerleterek sorulara bakmak istiyorum. İlk sorumuz maddeler bilgisi konu başlığı altından gelen bir adet soru. Daha önce DUS'ta bu soruya benzer mantıkla kurgulanmış iki adet soruyla karşılaştık. Bu soruya benzeyen iki sorudan ilki, porselenin birden fazla kez fırınlanmasına bağlı olarak saydam yapısını kaybederek kristal fazla yoğun görünmesine neden olan olayın ismi sorulmuştu. Devitrifikasyon olarak tanımlanmıştı bu durum. Diğer soru ise aşağıdakilerden hangisi bir porselen üretim tekniği değildir şeklinde bir soruyla karşılaşmıştık ve bu sorunun da seçeneklerinde yer alan tanımlara DUS'taki bu soruda yer verilmişti. Bizim sorumuz DUS'ta daha önce sorulmuş bu iki sorunun her biriyle hem kurgusal anlamda hem de seçeneklerinde yer alan ifadelerden dolayı dolaylı olarak ilişki kurabilen bir soru. Fakat daha önce hiç sorgulanmamış bir tanımı değerlendirmesinden dolayı da özgün bir soru. Hemen sorumuza bakacak olursak, küçük toz halindeki katı maddelerin birleştirici bir bağlayıcı kullanılmadan, buradaki ifade son derece önemli, yüksek sıcaklıkta erime noktasının altında ısıtılarak parçacıkların birbirine yapışması sonucunda yoğun ve sağlam bir yapı oluşturulması işlemine ne ad verilir şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Daha önce DUS'ta hiç sorgulanmamış bir ifade. Küçük ve toz halindeki katı maddelerin herhangi bir birleştirici ajan kullanılmadan yüksek sıcaklıkta fakat erime noktasının altında ısıtılarak birbirine yakınlaşmış yoğun ve sağlam bir yapı oluşturma işlemine biz sinterleme adını veriyoruz. İşleme ise sinterizasyon adını veriyoruz. Burada görsellerle bakacak olursak katı maddeler ve birbirinden ayrı moleküllere sahip katı maddeler görüyoruz. Bunların yüksek sıcaklıkta erime noktasının altında ısıtılması durumunda moleküllerin birbirine yaklaşarak daha yoğun ve sağlam bir yapı oluşturduğunu görebiliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı bu noktada C seçeneği oluyor. Fakat sorunun seçeneklerinde yer alan diğer ifadelere bakmak bizim için önemli olacak. Çünkü daha önce DUS'ta sorgulanmış porselen üretim teknikleri bu sorunun seçeneklerinde de yer alıyor. A seçeneğinde gördüğümüz frezleme ifadesi CAD-CAM yardımı ile bu sistemlerden seramik ya da metal alaşım restorasyonlarının üretilmesini ifade eden bir tanımdır. Dolayısıyla biz frezleme tanımını CAD-CAM sistemlerden üretilen restorasyonlar için kullanıyoruz. Bu birincisi. B seçeneğinde yer alan tabakalama çok uzun süredir geleneksel anlamda porselen sistemlerin üretilmesi amacıyla kullanılan bir tekniği ifade eder. Daha önce DUS'ta sorgulanmış sorunun seçenekleri arasında yer almaktaydı diyoruz ve B seçeneğini tamamlıyoruz. D seçeneğinde döküm, casting olarak adlandırdığımız işlem var. Burada belki bazı arkadaşlar yüksek sıcaklık ifadesinden dolayı çeldirici olarak döküme gitmiş olabilir ama yüksek sıcaklıkta erime noktasının altında şeklindeki bir ifadeden dolayı dökümün olması mümkün değildir. Yine biz dökümü metal alaşımlardan restorasyonların üretimi amacıyla ya da porselen restorasyonlarında bir üretim tekniği yine döküm casting işlemidir. Bunların üretimi amacıyla kullandığımız tekniklerden bir tanesidir. E seçeneğinde yer alan baskılama ifadesi 3D print ile ürettiğimiz restorasyonların Türkçeleştirilmiş halidir. Biz rezin esaslı materyallerin üretiminde sıklıkla günümüzde 3D print tekniğini kullanıyoruz. Bununla birlikte seçici lazer sinterleme adını verdiğimiz bir Metal alaşım tozlarından da bir metal altyapı üretme tekniği vardır. Bu da yine seçici lazer sinterlemede bir printer, yani baskılama esasına dayanan bir tekniktir. Dolayısıyla sorunun seçeneklerinde yer alan frezleme, tabakalama ve döküm daha önce DUS'ta sorgulanmış sorunun seçeneklerinde yer alan ifadelerdi. Bununla birlikte sorunun kurgusal mantığı da devitrifikasyon sorusuna benzeyen bir soruydu. Neden devitrifikasyon sorusuna benziyordu? Çünkü yukarıda tanım verilmişti. Devitrifikasyon sorusuna olgunun kendisi sorulmuştu. Sinterleme de bu mantıktan hazırlanmış bir sorudur. Henüz DUS'ta hiç sorgulanmamış olması ve önemli bir tanım olmasından dolayı ciddi soru potansiyeli taşımaktadır. Benim de özellikle dikkat ettiğim ve soru potansiyeli olarak değerlendirdiğim konu başlıklarından bir tanesidir diyorum. Birinci sorunun çözümünü bu noktada tamamlıyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz implantoloji alanından bir adet soruyla karşılaşıyoruz. 2018 yılından sonra implantoloji alanından gelen sorularda bir ivme fark edebiliyoruz. Her DUS'ta bir tane, en az bir tane implantoloji sorusuyla karşılaşıyoruz. Geride bıraktığımız 2025 ilkbahar DUS'unda da sorumuzda yer alan hibrit protezlerin değerlendirildiği bir adet soruyla karşılaşmıştık. Şimdi sorumuza dönecek olursak, aşağıdakilerden hangisi implant destekli tam ark hibrit protezlerin siman tutuculu köprü protezlere göre avantajlarından biri değildir şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Aslında bu sorunun bizden istediği cevap şu: SP1, SP2 protezler ile SP3 protezlerin karşılaştırılmasını bizden istiyor. Yani bu protezlerin birbirlerine göre olan avantaj ve dezavantajlarını bu soru yardımıyla değerlendireceğiz. A seçeneğine bakalım. Büyük doku kayıpları varlığında kaybolan estetiği ve fonksiyonu daha iyi telafi edebilir şeklinde bir ifade var. A seçeneğinde yer alan ifade esasında hibrit protezlerin avantajlarını ve endikasyonlarını ifade eden bir durumdur. Hibrit protezlerin endikasyonları ile ilgili olarak MİŞ'te 12-15 kritik sınır olarak ifade edilir ama 15 mm üzerindeki kayıplarda hibrit protezlerin yapımı önerilmektedir. Dolayısıyla büyük doku kayıpları varlığında kaybolan estetiği ve fonksiyonu zaten daha iyi telafi etmek için hibrit protezlerle bir rehabilitasyon gerçekleştirmemiz gerekiyor. A seçeneğindeki durum bir avantajıdır diyorum. B seçeneğine gidiyorum. İmplant yerleşimindeki küçük açısal sapmalar protez uyumu açısından daha az kritik hale gelebilir şeklinde bir ifademiz var. Öncelikle hibrit protezler genellikle 4 ile 6 implant üzerine yapılan vidalı protezlerdir. Hekim tarafından kolaylıkla sökülebilen ama hastanın takıp çıkaramadığı protezlerdir. Günümüzde All on 4 adını verdiğimiz 4 implant üzerine gerçekleştirilen hibrit protezlerde terminalde yer alan implantlarımız açılı implantlardır. Aynı zamanda da 45 derece gibi büyük açısal farklılık gösteren implantlardır. Bu vidalı sistemlerde fabrikasyon olarak üretilen parçalar günümüzde standart olarak 17 ve 30 mm boylarda üretilmektedir. Dolayısıyla implant yerleşimindeki küçük açısal sapmalar bu protezlerde protez uyumu açısından daha az kritik hale gelmektedir. Çünkü fabrikasyon olarak üretilmiş parçalarda bile 17 ve 30 derecelik sapmaları telafi edebilecek standart dayanaklar üretilmektedir diyoruz ve B seçeneği önemli bir avantajdır. Fabrikasyon parçaların bile 17 ve 30 dereceleri kolaylıkla tolere etmesinden dolayı açısal sapmalar daha az kritik hale gelmektedir. C seçeneğine bakıyorum. Kemik kaybına bağlı olarak dudak desteğinin yetersiz olduğu vakalarda Ekstraoral görünüm iyileştirme konusunda daha başarılıdır şeklinde bir ifademiz var. Hibrit protezlerin esasında ilk ve en önemli endikasyonu ve avantajı C seçeneğinde ifade ediliyor. Çünkü kemik kaybının şiddetli olduğu vakalarda dudak desteğinin yetersiz olmasına bağlı olarak ortaya çıkacak problemler ilk çözüm alternatif olarak hibrit protezlerle giderilmesi düşünülmektedir. Bu durumda C seçeneği de bu protezlerin önemli avantajları arasında yer almaktadır diyorum ve C seçeneğimiz de doğrudur diyoruz. Bir avantajdır diyoruz. D seçeneğine bakıyorum. Daha az implant sayısı ile mandibulada tam ark bir protezi destekleyebilir şeklinde bir ifademiz var. Hemen yukarıdaki seçenekleri değerlendirirken şunu söylemiştik. 4 ve 6 implant üzerine yapılan protezlerdir bunlar demiştik. Dolayısıyla 4 implant üzerine bile tam ark hibrit bir protez yapımına imkan tanımasından dolayı daha az sayıda implant ile tam ark bir protezi destekleyebilen protezlerdir. Bu da önemli avantajları arasında yer almaktadır diyorum. Bu noktada geriye sadece E seçeneği kalıyor ama E seçeneğini değerlendirmek bizim için önemli olacak. Fonetik problemler çok daha az görülür ve hasta daha kısa sürede proteze adapte olur şeklinde bir ifade var. Aslında ideal yapılmış bir hibrit protez için fonetik problemler az görülür. Hasta da kısa sürede proteze adapte olur. Fakat burada kıyas yaptığımız şey SP3 protez ile SP2, SP1 tarzında bir protezi kıyaslıyoruz. SP3 protez demek kemik kaybının ve yumuşak doku kaybının daha şiddetli olduğu durum demektir. Dolayısıyla kemik ve yumuşak doku kaybının daha şiddetli olduğu bir durumda bizim rehabilite edeceğimiz doku miktarı daha fazladır. Dolayısıyla hastaya da gerçekleştirilecek protezin de boyutsal hacmi daha büyüktür. Bu durumda daha büyük bir protezde fonetik problemlerin çok daha az görülmesi yerine diğer proteze kıyasla daha fazla fonetik problem görülebilmesi gibi bir durumla karşılaşılabilir. Fakat tekrar söylüyorum, ideal yapılmış bir hibrit protezde tabii ki fonetik problemler az görülür. Hasta kısa sürede adapte olur. Bizim burada değerlendirmek istediğimiz şey hibrit bir protez ile siman tutuculu geleneksel bir köprü protezi değerlendiriyoruz. Dolayısıyla E seçeneği doğrudan bir avantaj olarak ifade edilemez. Doğru, iyi endikasyonda ve uygun kurallarda yapılmış bir hibrit protezde fonetik problemlerin görülmesini beklemeyiz. Fakat bir geleneksel siman tutuculu protez ile karşılaştırdığımızda daha çok doku kaybını telafi ettiği için, daha çok doku kaybını yerine iade ettiği için fonetik problemlerin diğerine göre daha az görülmesi beklenen bir durum değildir diyoruz. Geçtiğimiz <clears throat> sınavda geride bıraktığımız 2025 İlkbahar DUS'un da hibrit protezlerle ilgili değerlendirilen soruda bu protezlerin hijyeni ile ilgili bazı ifadelere değinildi. Hibrit protezler her ne kadar vidalı protezler olsa da, yani hekimler tarafından kolaylıkla sökülebilen protezler olsa da hastaların takıp çıkaramadığı protezlerdir bunlar. Ve hijyen açısından ağız duşu kullanımı, gövde altlarında süperflos tarzında diş ipi kullanımının gerektiren protezlerdir. Hijyen noktasında oldukça dikkat edilmesi gereken protezlerdir diyoruz. Aynı zamanda çok fazla doku kaybını da yerine iade ettiği için bu tip protezlerde geleneksel anlamda çok az doku kaybını iade eden protezlere göre gıda birikimi, işte gıda retansiyonu gibi problemlerle daha sık karşılaşılabilmektedir diyoruz. Ve üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Üçüncü sorumuz rezin bağlı köprüleri ilgilendiren bir adet soruyla karşılaşıyoruz. Daha önce DUS'ta rezin bağlı köprüler iki kez doğrudan sorgulandı. Bir kez de dolaylı olarak sorgulandı. Dolaylı olarak sorgulandığı soru hemen 2025 ilkbahar DUS'unda yer almıştı. Kan eksikliği verilen bir vakadaki tedavi alternatifleri değerlendirilmişti. Bu alternatiflerden bir tanesinin içerisinde de rezin bağlı köprü endikasyonu yazılmıştı. Kan eksikliğinde bir rezin bağlı köprü yapılabilmesi mümkün değildir. Yani 2025 ilkbahar DUS'unda bu yönüyle değerlendirildi. Şimdiki sorumuzda da biz rezin bağlı köprülerin aslında hem endikasyonlarına hem de kontrendikasyonlarına bakacağız. Soru kökü itibariyle bir endikasyon yazıldı. Aşağıda yer alan seçeneklerde de kontrendikasyonların olduğu durumlar ifade ediliyor. Şimdi sorumuza bakalım. 23 yaşındaki kadın hasta sağ alt lateral yani mandibüler sağ ikinci kesici diş eksikliğiyle kliniğe başvurmuştur. Hastanın detaylı ve klinik radyografik muayenesi gerçekleştirilmiş, komşu dişlerin sağlıklı, vital ve herhangi bir restorasyon içermediği tespit edilmiştir. Buraya kadar hiçbir problem yok. Yukarıda ifade edilen vakada aşağıdaki klinik durumlardan hangileri varlığında rezin bağlı bir köprüyle rehabilitasyon gerçekleştirmek uygun değildir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Şimdi sırayla aşağıdaki klinik durumlara bakalım. Hangi klinik durumda rezin bağlı köprüyle rehabilitasyon gerçekleştirmek uygun değil, bunları tespit edelim. 1. Destek dişlerde mine kalınlığının yetersiz olması. Destek dişlerde mine kalınlığı yetersiz ise rezin bağlı köprüler rezin simanın bağlanma dayanımı üzerinde başarı gösteren restorasyonlardır. Dolayısıyla mine kalınlığının yetersiz olması durumunda rezin simanın da bağlanma dayanımı düşük olacaktır. Rezin simanın da bağlanma dayanımı düşük olacaksa klinik olarak problemlerle karşılaşılabilir. Restorasyonun sık sık desimantasyonu gibi problemler ile karşılaşabiliriz. Dolayısıyla destek dişlerde mine kalınlığı yetersizse rezin bağlı bir köprüyle rehabilitasyon gerçekleştirmek uygun değildir diyorum. İkinci ifademe bakıyorum. Yüksek çiğneme kuvvetlerine sahip olunması. Yine hastada yüksek çiğneme kuvvetleri söz konusuysa hem restorasyonun kırılması hem de restorasyonun desimante olması gibi klinik problemlerle karşılaşılabilir. Bu da restorasyonu başarısızlığa götürecek nedenler arasında yer almaktadır. Bu durumda yüksek çiğneme kuvvetlerine sahip olunması durumunda daha geleneksel bir tedaviye dönmek, yani geleneksel anlamda preparasyonlar ile bildiğimiz köprü uygulamalarına dönmek daha sağlıklı olacaktır. Yüksek çiğneme kuvvetleri varsa da rezin bağlı köprülü rehabilitasyon gerçekleştirmek çok uygun değildir diyorum ve 2 de uygun olmayan seçenekler arasında yer alıyor diyorum. 3'e bakıyorum. Destek dişlerin periodontal cep derinliklerinin 2 mm'den az olması. Burada zaten fizyolojik bir durum ifade ediliyor. Destek dişlerin periodontal cep derinlikleri ideal anlamda sağlıklı dişlerde 1 ile 2 mm arasında bir cep derinliği, fizyolojik bir cep derinliğine rastlanır. 2 mm'den az bir cep derinliği varsa periodontal anlamda sağlıklı bir diş diyebiliriz. Dolayısıyla periodontal desteği yerinde bir dişte rezin bağlı köprü uygulaması yapmak sakıncalı bir durum değildir. 3 bizim için bir engel teşkil etmemektedir diyorum. 4'e geçiyorum. Rezin bağlı köprü kanatlarının estetik bölgedeki dişlerin translüsensini olumsuz etkileyebilme riski şeklinde bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Burada da görselde rezin bağlı köprünün kanatlarıyla karşılaşıyoruz. Bunlar her iki tipte de düzenlenebilir. Maryland tipinde veya roşet tipte düzenlenebilir. Schulenburg'da ifade edilen iki tip tasarım bulunmaktadır. Dördüncü seçeneğe bakacak olduğumuzda eğer bu köprü kanatları estetik bölgedeki dişlerin Translüsensini olumsuz etkiliyorsa restorasyonlarda alt çene anterior bölgeyi ilgilendirdiği için çok uygun bir durum değildir diyorum ve 4 numaralı klinik koşulun olması durumunda da, yani köprü kanatlarının estetik bölgedeki dişlerin translüsensini olumsuz etkileme durumunda da rezin bağlı köprüyle bir rehabilitasyon tercih etmem diyorum. Dolayısıyla uygun olmayan durumlar 1, 2 ve 4 seçenekleri olarak karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte sadece alt kesici diş eksikliklerinde mi rezin bağlı köprüleri tercih ediyoruz? Schillenburg'da ifade edilen endikasyonlar arasında üst kesici eksikliklerinde de uygulanabileceğine dair bir ifade var. Fakat üst kesici eksikliklerinde rezin bağlı köprünün uygulanabilmesi için öncelikle oklüzyon ve oklüzel ilişkilerin uygun olması gerekiyor. Mesela derin overbite varlığı, örtülü bir kapanış varlığı üst çenede bir rezin bağlı köprü yapılması için kontraindikasyon olarak ifade edilen durumlar arasında yer alıyor. Hastanın daha stabil bir oklüzyona sahip olması ve overjet overbite ilişkilerinin de rezin bağlı köprü yapımına izin verecek düzeyde olması gerekiyor. Bununla birlikte yine Schillenburg'da öneri niteliğinde olan ama bizim klinik olarak çok da uygulamadığımız bir endikasyon daha var. Posterior bölgedeki tek diş eksikliklerinde de kullanılabilir şeklinde bir ifade var ama yani biz posterior bölgedeki tek diş eksikliklerinde klinik olarak rezin bağlı köprüler çok tercih ettiğimiz tedavi alternatifleri arasında yer almıyor. Fakat teorik olarak böyle bir bilginin olduğunu da bilmek durumundayız. 2025 ilkbahar DUS'unda kanin eksikliği ile ilgili bir ifade kullanıldı demiştik. Kanin eksikliğinde rezin bağlı köprülerin yapılabilmesi mümkün değildir. Dolayısıyla 2025 ilkbaharında kanin eksikliğindeki vakada tedavi alternatifleri arasında yer almaması gerekiyordu rezin bağlı köprülerin. Geride bıraktığımız iki soruda ise, doğrudan değerlendirilen soruda ise endikasyon, kontraindikasyon ve avantaj dezavantaj yönüyle değerlendirilmiş bir restorasyon şeklidir diyoruz. Bu seride yer alan 3 sorumuzun çözümünü de bu noktada tamamlıyoruz. Önümüzdeki süreçte herkese sağlıklı, huzurlu, başarılı bir sınav süreci geçirmesini temenni ediyorum. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.